Yeşili ve mavisiyle Batı Karadeniz'in güzel şehri Bartın. Şehri korumak, mirası geleceğe taşımaktır anlayışıyla hareket ettik. Şehirlerimizin dokusunu ve karakterini korurken bir taraftan da ulaşım, sağlık, eğitim ve spor başta olmak üzere her alanda önemli işlerin altına imzamızı attık. Bu kapsamda Bartın'da yol, tünel ve köprülü kavşak çalışmalarıyla hemşehrilerimizin güvenli ve konforlu bir şekilde seyahat edebilmesine imkan tanıdık. Yapımı tamamlanarak hizmete alınan Kirazlıköprü Barajı'yla Bartın'ımızın tarım arazilerine can suyu olduk ve şehrimizin enerji üretim kapasitesini yükselttik. Kanser Erken Teşhis Tarama ve Eğitim Merkezi, 112 acil ve halk sağlığı merkezleriyle sağlık altyapısını güçlendirdik. Bartın Üniversitesi'ni açtık ve her kademede inşa ettiğimiz okullarla eğitim öğretimde niteliği ve kapasiteyi arttırdık. Gençlik Merkezi, spor kompleksi ve çok amaçlı spor salonu gibi projeleri hayata geçirerek Bartın'ımızın sosyal ve sportif faaliyet alanlarını çeşitlendirdik. TOKİ konutlarını yaptık ve hizmete sunduğumuz KYK yurtlarıyla öğrencilerimizin daha konforlu ve güvenli bir şekilde konaklamasını sağladık. Yaptığımız çalışmalar ve ortaya koyduğumuz icraatlarla çehresini değiştirdiğimiz Bartın'ımıza Türkiye yüzyılında da aynı heyecan ve gayretle hizmet etmeyi sürdüreceğiz. Doğru zaman, doğru adam. Doğrusu AK Parti.